Uzun uzun kamışlar o yaman, uzun uzun kamışlar o yaman.
Yani size de herhangi bir şey söylemeye gelmiyor besteli Behçet Bey. Nereden de dedim eskiden ne güzel kamışla balık tutardık diye. Tövbe estağfurullah tövbe.
Tövbe, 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 tövbe.
Tamam. Tamam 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 çok güzel çok güzel harikasınız. <laughs>
İnna sabirin, inna sabirin. Ya bana bakarak o anahtarları niye öyle sallıyorsun? Ha? Sanki bir şey anlatmak istermiş gibi.
Sen bu anahtarlar ne anahtarı biliyor musun son tahlilde?
Nereden bileyim canım, ben çilingir miyim?
Bir arkadaştan takside çalışma teklifi aldım.
Ya e çok iyi olmuş bak. Öğretmenlikte dikiş tutturamamıştın. E, isabet olmuş. <laughs>
Ha, ha, ha! Öğretmenliği bırakacağımı kim söyledi? Ek iş olarak taksicilik yapacağım son tahlilde.
E, senin gibi huysuz bir adamın arabasına kim biner ki be?
Huysuz ve tatlı kadın.
Arkadaşlar bir fikrim var. on Kasım'la ilgili. Siz ne düşünüyorsunuz, danışmak istiyorum size.
E, Afet öğretmenim, eğer arabayla olacak bir fikirse ben hazırım son tahlilde.
Teşekkür ederim, araba ama taksi değil otobüs lazım.
Otobüs mü?
Evet. Ben on Kasım'da öğrencileri Dolmabahçe Sarayı'na götürmek istiyorum. Atatürk'ün son nefesini verdiği yeri görsünler. O ulu önderin varlığını yüreklerinde orada hissetsinler.
Çok haklısınız Afet Hanım. Harika bir fikir bu.
İşte bu. on Kasım'da Atatürk'ün manevi huzurunda olmak gibisi var mı son tahlilde?
Son zamanlarda duyduğum en güzel fikir. Sizi canı gönülden destekliyorum Afet Hanım.
E ben manyak mıyım Zeyna? Ben de destekliyorum efendim.
Eh, sen eksik kalma, değil mi?
Hı.
Nereden çıktı bu Dolmabahçe gezisi? Ya başlarına bir şey gelirse? Üstelik bir de döner sermayeye durduk yerde boşuna masraf değil mi efendim? O kadar adamın gitmesi gelmesi.
Gayet tabii efendim. Ne işi varmış çocukların Dolmabahçe Sarayı'nda?
E ben de aynen öyle düşünüyorum. Aynen öyle sizin gibi. Ya gezi sırasında başlarına bir şey gelirse? He? Yoksa siz de zor duruma düşersiniz meazallah.
Evet efendim. Televizyon törenleri yayınlıyor. E, okulda da tören yapıyoruz.
Yani.
E, yani. E, bu işler hep Afet Hanım'ın başının altından çıkıyor.
Evet.
Durduğu yerde durmuyor şerefsizim. Gel.
Efendim iyi günler. İyi günler.
İyi.
Buyurun, ne vardı?
Efendim özelse ben çıkayım.
Yok, bir şey söyleyeceğim. Ee, efendim ben on Kasım'da öğrencileri Dolmabahçe Sarayı'na götürmek istiyorum. Onun iznini almaya geldim.
Boşuna zahmet etmişsiniz efendim. Böyle bir şeye izin veremem.
Niye? Çocukların Ulu Önder'in son nefesini verdiği bir yerde onu anmalarının ne gibi bir sakıncası olabilir ki?
Böyle bir şeyin sorumluluğunu alamam Afet Hanım.
Niye? Ben alırım o zaman.
Buna izin de veremem.
İzin almadan giderim o zaman.
E gidin efendim. Madem paranız var götürün çocukları. Döner sermayenin bu geziye ayıracak bir tek kuruş ödeneği yok.
Bu okulun öğrencilerine ne zaman ödenek oldu ki bu döner sermayede acaba?
<laughs> Lafı ne güzel gediğine koydunuz Amil Bey.
Evet yani. Taviz, taviz, taviz nereye kadar?
Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örülmüştür şerefsizim. <laughs>
Çok güzel buyurdunuz. Maşallah.
Bu adam beni hakikaten çıldırtacak.
Ay, ne oldu Afet Hanım? Bir sakin olun bir.
Ya nasıl sakin olayım Bahar, nasıl sakin olayım? Bu adam bu okul için, öğrenciler için hiçbir şey yapmıyor. Çocukları Dolmabahçe Sarayı'na götürmek istedim on Kasım için. Olmaz diyor.
Neden?
Neden? Çünkü döner sermaye, her zamanki bahane, para yok.
Ee, çocukları götürmek istediğinizi biliyorum Afet Hanım ama işte Amil Bey bu.
Ay yahu tutacağım bir otobüs. Ya ben bu çocukları Dolmabahçe Sarayı'na belediye otobüsüne götüremem ki, değil mi? Allah kahretsin, şu ara param yok. Param olsa bastıracağım parayı, tutacağım otobüsü ama yok işte.
Müsaadenizle benim gitmem lazım.
Maşallah senin bu dalgıç da çok ilgili okul işleriyle. Bir meslektaşının problemi varsa okulla ilgili insan bir ilgilenir bir şey.
Ya üstelik Kasım ayındayız. Üşütün çocuklar. Ki zaten aralarında bir sürü üşütük var.
Çok haklısın. Üstelik bir sürü de masraf şerefsizim.
Yani bir dakika için yahu, bir dakikalık saygı duruşu için bu kadar masraf, bu kadar şey yani. İnna sabirin, inna sabirin.
İyi günler müdür bey.
Ee, iyi günler Ertuğrul Bey.
Duyduğuma göre okulumuzun öğrencileri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün son nefesini verdiği Dolmabahçe Sarayı'nı ziyaret etmek istemişler. Ve siz buna izin vermemişsiniz. Öyle mi?
Ee, Tam olarak öyle değil canım. Tam olarak öyle değil. Yani ben burada okulumuzda, kendi yuvamızda ona yaraşır bir tören yaparız diye düşünmüştüm. Öyle değil mi Hidayet Hoca? Yani ne lüzum var o kadar otobüse, masrafa falan. Öyle değil mi?
Ee, böyle bir günde e, Ulu Önder'in bizzat yaşadığı yerleri görmek, gitmek, yani onu hissetmek lazım. Ee, ya burada yapılan törenle orada yapılan tören arasında dağlar kadar fark vardır. Yani bence e, öğrencilerin oraya gitmesinde fayda var.
O halde döner sermaye kendini sıkacak ve öğrencilerimizin ziyareti için gerekli parayı bulacak. Bulacak değil mi müdür bey?
Ee, gayet tabii bulacak efendim, gayet tabii bulacak.
Rahat. Ee, yani buyurun.
Ben müsaadenizle efendim, işim vardı.
Eko Hanım, bu çayı sizin için özel olarak demledim. İçinde de limon var. Afiyet olsun.
Emin Bey, bu çay sizin için.
Rica ederim, size geldi. Siz içseydiniz.
Ama ben bu saatte genellikle çay içmem ki.
Peki, <laughs> içeyim o halde.
İçin için. Ben ona koymuştum da siz de içebilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Afet Hanımcığım. Ee, biraz hesap kitap yaptım da... E, e, bu on Kasım gezisi için döner sermayeden zar zor biraz ödenek ayırabildim. Buyurun efendim, geziye gidebilirsiniz.
Arkadaşlar ne olmuş olabilir bu adama?
Vallahi ben de anlamadım. Amil Bey'le siz mi konuştunuz?
Yo.
E, nasıl böyle yüz seksen derece değişti?
Canım koskoca adam ya böyle bir günde böyle bir geziye gitmenin çok önemli olduğunu anlamıştır herhalde.
Peki benimle beraber Dolmabahçe Sarayı'na gelecek arkadaş var mı aranızda? Yani okulda görevli olanların dışında.
Ay ben gelemeyeceğim Afet Hanım. Okulda görevliyim.
Zehra görevliyse ben de gelemiyorum. Kıskanıyor da sonra.
Peki Cumhur Bey, size bir şey söyleyeceğim. Siz benimle beraber gelebiliyor musunuz?
Biliyorsunuz ki böyle bir fırsatı kaçırmak istemezdim ama hazır şartlar olgunlaşmışken ve yeni bir ek iş bulmuşken beni bu seferlik mazur görün.
E, birinin kalıp okulda sireni çalması lazım.
Ben de gelemem efendim. Yani mazeretim var. Asabiyim biraz.
Ben, ben Afet Hanım, ben geliyorum. Ay daha önce Dolmabahçe Sarayı'nı hiç görmedim biliyor musunuz? Ben atanın yaşadığı yerleri görmeyi çok istiyorum. Ben geliyorum evvelallah.
Bravo Aneko hanımefendiye. Bravo. Bence bu Atatürk dünyaya gelmiş geçmiş en büyük devlet adamıdır. Ee, özür dilerim. Ee, ne diyeyim? Ben de sizinle geleyim. Hem başınızda erkek olsun hem de orada organizasyon yaparım. Ne dersiniz Afet Hocam?
Hoca camide.
E, o da doğru şimdiki.
Tamam gel.